İkinci senaryomuzda toplam beş tane sorumuz bulunmakta. İlk sorumuzla devam edelim. Evet, burada read the conversation below and fill in the form with the correct information. Buradaki konuşma diyaloglarını okuyalım. Alt taraftaki bölümlere dolduralım. Evet, burada Doktor ve Molly arasında geçen bir konuşmamız var. What is wrong with you? I feel very tired and bad. Do you have a runny nose? Yes, madam, and I have a cough. Hmm, I see. You have a cold. Can I go to work today? I am sorry, but you can't. You should take these pills and have a rest of the home for two days. Thank you, Missus Writer. You are welcome. Get well soon. Buradaki illness arkadaşlar hastalık, needs ve suggestions, ihtiyaç ve öneriler, feelings ise buradaki hissettiği duygular. Evet, buradaki hastalıklar e, ne diyorlar? Have a runny nose, burun akıntısı var mı diyordu. Bir de have a cough diyordu arkadaşlar. Hemen bunları yazalım. A runny nose, diğeri de a cough. Evet, buradaki ihtiyaç ve önerilerde taking some pills and having a rest. Gelelim en son hislerimize. Hislerimizde tired ve bad. İkinci soruda read the conversation below and complete the note card. Buradaki konuşmayı okuyup not kartlarını doldurmamızı istiyor arkadaşlar. Evet, burada e, neye ihtiyacımız var, neye, neye ihtiyacımız yok. Bunları sormuş ve burada kimin partisi bunu yazmamız gerekiyor. Evet, bu parti ne partisi arkadaşlar ya da kimin partisi? Kostüm partisi. Evet, neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Buradaki ifadelerden anlayacağımız üzere some party hats and balloons for decoration diyor. Burada party hats diyor. Yazalım. Party hats. Daha sonra devam edelim. Evet, we must buy a big chocolate cake. Yani keke ihtiyacımız var buraya. Kek yazalım. Daha sonra we should bring some music C D. Buraya müzik C D'si de yazabiliriz. Ve en sonunda arkadaşlar well costumes of course ve kostümlere ihtiyaçları var. Burada ihtiyacı olmayan, yani ellerinde olan ne var arkadaşlar? We have some food and beverages. Daha sonra burada I have a lot balloons. Evet, food, beverages, balloons ve clown.
Üçüncü soruya geçelim. Read the text below and complete the sentences. Buradaki metni okuyarak alttaki boşlukları dolduralım. Missus Brown wants to organize a summer camp for her students. She asks her students to learn about their popular activities. Here are some ideas of the students. Bob thinks camping is great and he loves climbing. Mary's favorite activity is hiking, but she doesn't like swimming. Wilma dislikes indoor activities, so she is interested in trekking. Tommy dislikes spending time in nature, but he enjoys doing exercise at sports centers. Burada ilk sorumuzda of the students like doing nature sports. Buradaki e, öğrencilerden kaç tanesi doğa sporları ilgileniyor arkadaşlar? Toplam üç tanesi, three. Bob's favorite activities are, buradaki Bob'un aktiviteleri neydi arkadaşlar? Camping. Hemen şöyle daraltalım. And sailing. Devam edelim. Nokta nokta and nokta nokta prefer walking in nature. Wilma and Mary prefer walking in nature. Ve son sorumuz arkadaşlar. Loves doing workout. Evet, bu da kim arkadaşlar? Burada Tommy'den bahsetmiş. Tommy. Tommy loves doing workout. Dördüncü soru. Read the text below and write down the names of the animals in the correct place on the pictures. All the farm animals live happily on the New Bronze farm. Summer cat is climbing the tree. Daisy is playing with a colorful ball. Coco is eating grass. Cotton is swimming in the lake. Evet, burada arkadaşlar Summer demiş ve bir kedi olduğu için ağaca tırmandığından bahsettiği için, evet, ağaca çıkan kedi olduğu için buraya kedinin ismi Summer olarak yazalım. Evet, buradaki Daisy köpekte playing with a colorful, colorful ball, yani renkli topla oynayan kimmiş arkadaşlar? Daisy'ymiş. Buraya da Daisy yazalım. Daha sonra buradaki Coco inek eating grass, evet, otları yiyen ineğimiz arkadaşlar. Buraya yazalım. Ve en son ördeğimiz Cotton, o da suda yüzüyor, gölde yüzüyor. Ördeğimizin ismi Cotton. Beşinci ve son soru. Look at the photos in the Brown family's album. Correct the mistakes and read the sentences. Evet, buradaki arkadaşlar e, aile albümüne göre alttaki yanlışlıkları bulup düzeltmemiz gerekiyor. Adam is feeding the cow.
Burada e, ineği beslediğini söylemiş arkadaşlar. Ancak burada Adam ineği beslemiyor arkadaşlar. İneği sağıyor. Sütünü sağıyor. Hemen yazalım. Adam is milking the cow. Evet, Jack is cleaning the garden. Burada bahçeyi temizlediğini söylüyor arkadaşlar. Ancak Jack burada ata biniyor. C'de ise Sally is watering the flowers. Burada çiçekleri suladığını söylüyor. Ancak çiçekleri sulamıyor arkadaşlar. Burada çiçeklere bakım yaptığını, çapa yaptığını görebilirsiniz. Hemen yazalım. Sally is planting a tree. Ve en son Luna is examining the horse. Evet, burada Luna atla mı ilgileniyor arkadaşlar? Luna atla değil arkadaşlar. Buradaki tavuklar ile ilgileniyor. Luna is collecting eggs, yani yumurtalarını alıyor. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.